Fire! Destroy the city.
Bizim yazdığımız tarihi hiç kimse silemez.
Çukurova Hava Üssü'ndeki İHA'lar Alexa üssüne yönlendiriliyor.
Istanbul blockiert uns, Führer.
Bilge üç bin yetmiş bir, dünyanın yapay zekayla üretilen ilk sinema filmi.
Yaratıcı ekibimiz, dünya bir felaketin eşiğinde olsa hangi Türk kahramanlara ihtiyacımız olur sorusunu ChatGPT'ye sordu. Aldığımız cevap Metehan, Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Mustafa Kemal Atatürk oldu. Filmimiz tarihi belleklerden silen ve insanlığı yok etmek üzere olan kötü yapay zeka Dark Mind ve dünyayı kurtarmak üzere harekete geçen iyi yapay zeka Bilge arasındaki savaşı konu alıyor. Çalışmalarımız devam ediyor. Fragmanımızı yayına hazırladık. Bugün kamuoyuyla paylaşıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Fragmanımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yürüdüğünü ve gülümsediğini söylemek istiyoruz. Projemizin fragmanını YouTube kanalımızdan ve filmimize ait web sitesinden merak eden izleyicilerimizle bugün buluşturacağız. Teknolojik gelişmeleri anlık takip eden bir süreç sürekli işliyor. Umuyoruz ki bu gelişmeler hızla devam eder ve projemiz en kısa sürede vizyonda olur. Bilge olarak sıradaki projemizin müjdesini vermek istiyoruz. Bilge üç bin yetmiş bir savaş ve strateji oyunumuzun hazırlıklarına başlıyoruz.